Gel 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 gel. Gel beraber. Koşsanız mı lan? Şöyle aşağı doğru.
Şöyle böyle bir çekelim.
Aşağı doğru koşarken.
Oradan da koşmaya başlarız.
Yerde sürünerek bence.
<laughs> Sürünür.
Çok
Karları atlayalım.
Evet, çok.
taşak olur belli olmasın.
Uzaktan çekelim lütfen.
Video mu normal çekim mi bu?
Video mu çekiyorsun lan?
He?
Şüphelenmeye başladım ben.
Ya şüphelenecek bir şey yok abi.
Koşun moşun diye bari video. çok belli etti ama videosu Video
Aynen aynen. Evet abi.
Belli oldu şu anda, belli oldu.
Tadı kaçtı.
Çek bari bir de üstüne çek.
Çek o zaman.
Video mu çekeyim?
Fotoğraf çek. Bir çektin artık.
Ha, tamam. Çekiyorum abi.
Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz.
Allah.
Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Hop.